Merhabalar. Gördüğünüz bu ürünü satın aldım. Lastik patlamayacağına karşı garanti verildi. Umudum yüksek. Şimdi test yapacağım. Deleceğim lastiği. Bakalım patlıyor mu patlamıyor mu göreceğiz. Bisikletimiz bu. Bisikletimiz ayrıca sıfır. Şu an test ediyoruz. İyice sokuyoruz çiviyi. Tornavidayı. Evet, şu an kapattı. İkincisine basıyoruz. Evet. Şu an ikinciyi de kapattı. Üçüncüyü bastık. Evet, üçüncüyü de kapattı. Evet, dördüncüyü de. Şu an bir hava yok.
Devam edeyim mi?
Evet, 5 6 7 10, 10 yapalım biz bunu. 8 9 10. Evet. 10 tane delik deldik. Deldiğimiz tornavida, evet, gaya bayağı sivri. Havamızdan gram eksilme yok.
Tur atalım istiyorsan bir tane.
Deldiğimiz yer böyle. Evet arkadaşlar, turumuzu attık. Patlak yerlerimiz şuralardı. Zaten belli oluyor hafif hafif. Gayet güzel bir hava eksilmesi yaşamadık. Ürünü yani umduğumdan çok iyi çıktı. Hani güvenlikle çıkabilirim turlara. Tavsiye ederim. Ürünün adını söyleyemiyorum. Ama sitesi lastikkoruyucu.com, tyreprotector.com.tr. Tavsiye ederim. Ürün size güzel bir ambalajıyla geliyor. Hepsi, her şey tam. Çok basit bir şekilde yapıyorsunuz zaten. Tanıtımı da var. Tavsiye ederim.